İstanbul'da polis ekipleri yirmi beş adrese uyuşturucu operasyonu düzenledi. O anlarsa kameraya yansıdı. İl Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri uyuşturucu satıcılarına ilişkin başlatılan çalışma kapsamında Fatih ve Bayrampaşa ilçelerinde önceden belirlenen adreslere operasyon yaptı. Özel harekat polislerinin de katıldığı operasyonda aranan bazı şüpheliler gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda bir miktar uyuşturucu madde ele geçirildi. Uyuşturucu operasyonlarının bir diğer adresi Antalya'nın Manavgat ilçesi oldu. Operasyonda on yedi sikke tarihi obje ve bir miktar uyuşturucu bulundu. Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Side Mahallesi'nde uyuşturucu madde imal ve ticareti yapıldı, yasa dışı ekim gerçekleştirildiği bilgisi üzerine çalışma başlattı. Araştırmanın ardından B Y'nin evine operasyon düzenleyen ekipler yaptıkları aramada uyuşturucunun yanı sıra hassas terazi, av tüfeği, iki define arama dedektörü, on yedi sikke ve bin dört yüz yıllık olduğu tahmin edilen obje ele geçirdi. Şüpheli gözaltına alındı.